Yaşamak için ye, yemek için yaşama. Boğazına dikkat et, abur cubur pek yeme. Karma karışık yersen bil ki zarar midene. Tatlı üstüne ekşi yersen bozar mideyi. Sıcak üstüne soğuk, sakın içme her şeyi. Tıka basa doldurup mideni pek zorlama. Yaşamak için ye de yemek için yaşama. Atilla Çakıroğlu.
Yememek için yaşama. Boğazına dikkat et. Abur cubur pek yeme. Karma karışık yersen bil ki zarar midene. Tatlı üstüne ekşi yersen bozar mideyi. Sıcak üstüne soğuk, sakın içme her şeyi. Tıka basa doldurup mideni pek zorlama. Yaşamak için ye de yemek için yaşama. Atilla Çakıroğlu.
Paşa Narlar ve Ayvalar. Şeker Ahmet Paşa'nın Narlar ve Ayvalar adlı natürmortu Türk sanatının en çok bilinen eserleri arasındadır. Sepet içinde yer alan geometrik açıdan ayva ve narların dizilişi açığına çıkan kompozisyon resmin en dikkat çekici özelliğidir. Resmin sanki gerçekmiş gibi duruşu en çok da renklerin birbiriyle uyumunda önemlidir. Paris'teki Louvre Müzesi hayattayken resmi olarak kabul edildi. İlk Türk ressamdır. Edilen ilk Türk ressamdır. Bunun yanı sıra İstanbul Sanayi Mektebi salonunda Türkiye'deki ilk resim sergisini açmış olan sanatçı. Detaylı çizimleri ve natürmortlarıyla bilinir. Şeker Ahmet Paşa'nın resimlerindeki renk zenginliği doğa lirizmi diyebileceğimiz bir üsluba yaklaştırıldı. Paris'te Louvre Müzesi ne hayattayken resmi kabul edilen ilk Türk ressamdır. Resimleri değişik bir perspektif anlayışı vardır. Şeker Ahmet Paşa natürmort.